Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kolektif bilinç. Kolektif bilinç Emil Durkheim'a göre toplumdaki bireylerin duyguları ve inançları toplamı kendine ait yaşantısı olan bir sistemi oluşturur. Buna kolektif bilinç denilebilir. Yani kolektif bilinç toplumdaki norm ve inançların oluşturduğu ortak sisteme denilir. Kolektif bilincin zamanla zayıflaması toplumun değer sisteminin giderek çöktüğüne işaret eder. Kolektif bilinci oluşturan etmenlere örnek verecek olursak, din, inanç, tanrı, kutsallık ve toplum gibi etmenleri söylemek gayet yerinde bir tabir olur. Toplumu bir arada tutan, topluma birlik hissiyatını veren inanç ve değerler o toplumun kolektif bilincini oluşturmasında önemli rol oynayan terimlerdir. Kolektif bilinci oluşturan toplumun kendisidir. Toplumdan beslenir ve topluma canlılık katar. Kolektif bilinci en iyi anlatan deneylerden biri de yüzüncü maymun deneyidir. Sizlerin de bildiği gibi gerek biyolojik yapısı, gerekse yemek yeme alışkanlığı ve davranışlar dikkate alındığında insana en çok benzeyen hayvan türü maymundur. bin dokuz yüz elli iki yılında gerçekleşen deneyi Ken Keyes kaleme almıştır. Deney şu şekilde. Adadaki maymunlara patates veriliyor. Ama deneyi gerçekleştirenler patatesleri kumların içerisine bırakıyorlar. Patates bilindiği üzere tatlı bir yiyecek türü. Maymunlar da patatesi seven canlılar. Ama patatesler kumlu olduğu için patatesin tadından pek de hoşnut kalmıyorlar. Ama gene de kumlu patatesleri yemeye devam ediyorlar. Günlerden bir gün maymun patatesi bir su birikintisinde yıkayıp yiyor. Zamanla etraftaki maymunlar da bu tarz harekette bulunuyorlar. Onlar da yıkayıp yemeye başlıyorlar. Adadaki doksan dokuz tane maymun patatesi yıkayıp yemiştir. Yüzüncü maymun da yıkayıp yedikten sonra maymunlar arasında yeni bir bilinç süreci ortaya çıkıyor ve yayılıyor. Ada ile herhangi bir bağlantısı olmayan maymunlar bile patatesleri yıkayıp yemeye başlıyorlar. Kolektif bilinci ve ona istinaden yüzüncü maymun deneyini anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.